Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoyu geçmeden şöyle şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. üç numara şiş kullanacağım. Kartopunun bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapılışına geçelim. İlmek atarak başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı altı ve altının katları artı beş ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. Modeli anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Anlatım esnasında modelin alt kısmına lastik uygulamayacağım. Arka yüzden şöyle ilmekleri bir sıra ters ördüm. Şimdi ön yüzden modelimizin kurulumuna geçebiliriz. Birinci sıra ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra birinci sıra ön yüzde ilmeklerimin tamamını düz olarak örüyorum. İkinci sıra arka yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım ve bütün ilmeklerimi burada da ters örüyorum. Kenar ilmeğini ters örüp sırayı tamamladım. Üçüncü sıra ön yüzdeyim, devam ediyoruz. Kenar ilmeğini şöyle örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra ipi benden yana aldım. Sıradaki iki ilmeğimin ikisini birlikte ters olarak ördüm. Ardından bir ilmek örmeden alıp bu şekilde üzerinden doluyorum. Tekrar iki ilmeğin ikisini birlikte ters örüyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum, bir ilmek doluyorum. Tekrar sıradaki iki ilmeğin ikisini birlikte ters ördüm. Bir ilmek örmeden aldım, üzerine doladım. İki ilmeğin ikisini birlikte ters ördüm. Bir ilmek örmeden aldım, üzerine doladım. Tekrar iki ilmeğimin ikisini birlikte ters ördüm. Bir ilmek örmeden aldım. Şöyle bakın, üzerine doluyorum ve kenar ilmeğini düz örüp sıramı tamamlıyorum. Üçüncü sıramız bu şekildeydi. Dördüncü sıra arka yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bakın, önce doladığımız ilmeği ters örüyoruz.
Daha sonra diğer ilmeklerimizi. Yani arka yüzde ilmeklerimizi ters örüyoruz. Kenar ilmeğini ters örüp sıramı tamamladım. Evet, modeli bir kez kurduk. Şu anda tabii ki kendini belli etmedi. İlerledikçe anlaşılacak. Bir kez daha kuralım modelimizi. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra birinci sıra ön yüzde yine bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğini düz örüp sıramı tamamladım. İkinci sıra arka yüzdeyim. Kenar ilmeğini aldım ve yine bütün ilmeklerimi arka yüzde ters örüyorum. Kenar ilmeğimi ters örüp sıramı tamamladım. Üçüncü sıra ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Şimdi az önce e, ilk modeli kurarken e, önce iki ilmeğimi ters örmüştüm. Şimdi öyle yapmıyoruz. Yani modeli kaydırmamız gerekiyor. Bir ilmek örmeden alıyorum. Buraya bir doluyorum üzerine ve ardından iki ilmeğimi ters örüyorum. Bir ilmek örmeden aldım. Üzerine doladım. Sıradaki iki ilmeğin ikisini birlikte ters ördüm. Bir ilmek örmeden aldım. Üzerine doladım. Sıradaki iki ilmeğin ikisini birlikte ters ördüm. Bir ilmek örmeden aldım. Üzerine doladım. Sıradaki iki ilmeğin ikisini birlikte ters ördüm. Örmeden aldım. Üzerine doladım. Sıradaki iki ilmeğin ikisini birlikte ters ördüm. Kenar ilmeğimi düz örüp sıramı tamamladım. Devam ediyorum. Dördüncü sıra arka yüzdeyim. Bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz.
Kenar ilmeğini ters örüp sırayı tamamladım. Evet. Modeli birlikte iki kez kurduk. Daha fazla devam etmeme gerek yok. Modelimiz zaten anlaşılır oldu. Kamera arkasında modeli ben lastik üzerine ve de büyük bir parçada denedim. Bir de onu göstereyim size. Bu da modelimin daha büyük hali. Bakın modelimiz ilerledikçe bu şekilde duruyor. Ben burada modelin alt kısmına bir düz bir ters tekstil tipi lastik uyguladım. Model lastik üzerinde daha şık durdu bu arada. Hemen şunu belirteyim, modelimiz esniyor arkadaşlar. Modelin arka yüzden görüntüsü bu şekilde. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Yine çocuk örgülerinde, yeleklerinde, süeterlerinde kullanabilirsiniz. Atkı bere yapımında, ev tekstilinde birçok yerde uygulayabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.